No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no.
<laughs> Merhaba Maymuş.
No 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 no.
Şimdi kime çufçufluyoruz? Ha? Aa, Zeze de elma takımındaydı değil mi Maymuş?
No no.
Merhaba Zeze.
Merhaba Pepee.
Elma tişörtün çok yakışmış.
Ha? Seninki de. Biz seninle aynı takımdayız, ne güzel.
Yaşasın elma takımı.
İşte Bibi de geldi. Aa Bibi, sen de mi elma takımındasın?
Evet Zeze, ben de elma takımındayım. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Şimdi kimi almaya gidiyoruz Maymuş? Aa, Mimi hangi takımda acaba?
Hmm, ben de hatırlamıyorum.
Aa, Mimi armut takımındaymış.
Ya. Merhaba herkese. Evet, ben armut takımındayım. Çok güzel bir meyve şenliği olacak.
Meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol.
Pepee, en sevdiğin meyve ne?
Yazın şeftali, kışın portakal.
Dudu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın karpuz, kışın mandalina.
Bibi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kavun, kışın nar.
Zeze, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kiraz, kışın elma.
Mimi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın erik, kışın kivi.
Tutu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın incir, kışın armut.
Keke, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kayısı, kışın greyfurt.
Şila, en sevdiğin meyve ne?
Yazın üzüm, kışın havuç.
Meyve ye, mutlu ol, meyve ye, mutlu ol, meyve ye, mutlu ol, meyve ye, mutlu ol.
Merhaba.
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 Merhaba Zulu, biz geldik.
Merhaba Zulu. Hoş bulduk Zulucuğum.
Merhaba Zulucuğum. Güzel arkadaşımız bizim.
Merhaba Zulu. Merhaba Zulucuğum.
Güzel arkadaşımız Zulu bize
Bu güzel meyve şenliğini
düzenlediğin için
sana çok
Teşekkür ediyoruz.
Sen çok iyi bir arkadaşsın.
İyi ki varsın.
Çok duygulandırdınız Zulu'yu. <laughs>
Onu çok seviyoruz Şuşu.
O da sizi çok seviyor. Ne güzel bir şey sevmek değil mi?
Evet.
Peki şu meyve yeme şenliği nasıl bir şenlik, bana da anlatır mısınız?
Şey Şuşu. Zeze, Bibi ve ben elma takımındayız.
Mimi, Tutu ve Dudu armut takımı. Şila, Keke ve Maymuş da portakal takımı.
Zulu da gözlemci.
Aa. <laughs> Harika.
Evet. Şimdi burada bak elma ağaçları, armut ağaçları ve portakal ağaçları var. Şimdi önce şenlik alanımızı süsleyeceğiz. Sonra da her takım kendi ağaçlarının başına geçecek. Zulu kum saatini çevirecek. Kum saati dolana kadar her takım kendi ağaçlarından meyve toplayacak.
Süre bitene kadar ağaçlardaki tüm meyveleri toplamış olmamız gerekiyor.
Sonra da bir güzel oturup hepsini yiyeceğiz.
Çok güzel bir şenlik olacağı kesin. <laughs>
Hadi süslemelerle başlayalım o zaman. Çok güzel oldu. <laughs> Elimize sağlık, harika oldu. Hazırız biz Zulu. Aa. Dur sana yardım edeyim Zulu. Ben de yardım edeyim.
Ha gayret, olacak gibiydi çocuklar.
Kum saati çok ağır sanırım.
Hem ağır hem de çok büyük şu şu.
Ama onu çeviremezsek nasıl şenliğe başlayacağız?
Hepiniz beraber tutup aynı anda çevirmeyi deneseniz başarırsınız bence çocuklar. Birlikten kuvvet doğar.
Birlikten kuvvet doğar mı? O ne demek?
Evet Pepeciğim, güzel Türkçemizdeki çok güzel deyimlerden biri bu. Yani hep beraber birlik olup bir şey yaparsanız daha büyük bir güç olursunuz. Tek başınıza yapamayacağınız şeyleri beraber olduğunuzda, bir olduğunuzda güçlenip yapabilirsiniz.
Aa harika. Hadi o zaman herkes tutsun. Aa! Çok güzel bir deyimmiş bu şuşu. Ama bizde işe yaramadı.
<laughs> Hepiniz aynı anda birlikte kaldırırsanız gücünüz birleşmiş olacak Pepee.
Ben sayıyorum o zaman. Bir, iki, üç.
İşte birlikten gerçekten kuvvet doğdu. Başardık.
<laughs> Gördünüz mü bak? <laughs>
Ha, kum saati akıyor. Hadi meyvelerimizi toplayalım bir an önce.
Hadi. Hadi.
Çocuklar kum saati çok azaldı. Haber vermek istedim.
Aa tamam. Ay çok az meyve kaldı. Hadi hepsini alalım.
Harika.
Zaman doluyor.
Ay hadi Şila biz de yardım edelim.
No. No, no.
Ay. Portakal takımı çok üzülecek hepsini toplayamadıkları için.
Ee, ne duruyoruz biz de yardım edelim. Ne öğrenmiştik demin? Birlikten kuvvet doğar.
Hadi süre dolmadan alalım bu portakalları.
Ha, işte başardık, başardık.
Hadi o zaman meyve şenliği şarkımızı söyleyelim. Hadi.
Meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol.
Pepee, en sevdiğin meyve ne?
Yazın şeftali, kışın portakal.
Dudu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın karpuz, kışın mandalina.
Bibi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kavun,
Kışın
Zeze, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kiraz, kışın elma.
Mimi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın erik, kışın kivi.
Tutu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın incir, kışın armut.
Keke, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kayısı, kışın greyfurt.
Şila, en sevdiğin meyve ne?
Yazın üzüm, kışın havuç.
O zaman tüm meyveleri yemeye başlayabiliriz. <laughs> Bir nefes gibidir hayat. Kırlarda coşmak, koşmak. Sevip sevilince çok güzeldir yaşamak. <laughs> Aa, aa, ben sizi Düt Düt'le tanıştırmış mıydım? Aa, nasıl unutmuşum? Bu benim güzel Düt Düt'üm. Düt Düt'le bizim oyun evimiz burası. Bu oyun evinde uyuyorum, oyun oynuyorum, kaydıraktan kayıyorum. Böyle Düt Düt'ün içine binip istediğim yere gidebiliyorum bile. Çok seviyorum sizi güzel çiçekler. Bakın hele şunlara, renk renkler. İşte bir sarı çiçek ve bir mor çiçek ve bir turuncu çiçek. Hepsi de ne kadar da güzeller. <laughs> Bir... Aa! <laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Bugün uyandığımdan beri kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki. Ha, ben çiçekleri çok seviyorum biliyor musunuz? Bakın burada benim bir sürü güzel çiçeğim var. Burası benim pembeğin çiçek bahçesi. <laughs> Renk renk çiçeklerim var burada. Onlara bakınca kendimi böyle çok mutlu hissediyorum. <laughs>
<sighs> Ha, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben bugün kendimi çok üzgün hissediyorum biliyor musunuz? Ah. Kılavuz biraz önce buradaydı. Oyuncaklarımı oynamak istedi. Ben de ona vermedim. Vermeyince o da küstü gitti. Şimdi canım çok sıkılıyor ve kendimi üzgün hissediyorum. <sighs>
Hmm. Aa, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben kendimi çok üzgün hissediyorum bugün. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Biraz önce Liko'nun yanına gittim. Liko'nun çok güzel oyuncakları var. Oyuncaklarıyla oynamak çok istedim ama Liko izin vermedi. Ben de çok üzüldüm. Oyuncaklar Liko'nun. Zorla alamazdım. Ama bence benimle paylaşması gerekirdi. Ben oyuncaklarımı sevdiğim arkadaşlarımla mutlaka paylaşırım. Acaba Liko beni sevmiyor mu ki benimle oyuncaklarını paylaşmadı? Hmm, gerçekten çok üzgünüm.
Çiu çiu. Merhaba Leli.
Merhaba Pembik. Aa, bunlar bana mı?
Evet Leli, senin için. Çiçekleri senin de çok sevdiğini biliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim Pembik. <laughs> Ha, ay burası olmadı. Şuraya mı koysam acaba? İşte çok güzel oldu, çok.
Bugün ne kadar mutlu görünüyorsun Leli.
Evet, kendimi çok mutlu hissediyorum Pembik.
Ben de bugün kendimi çok mutlu hissediyorum.
Hadi o zaman bir mutlu şarkısı söyleyelim mi Pembik?
Şarkıya bayılırım. Hadi arkadaşlar, bu mutluluk şarkımızı hep beraber dans ederek söyleyelim.
Hadi herkes ayağa kalksın.
Lika bakıyordu süzgün. Çünkü olmuştu üzgün. Kılavuz saklandı o gün. Bir bakın neden mi üzgün? Mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün. Leli zıp zıp zıplıyordu. Çünkü Leli çok mutlu. Pembik o gün hopluyordu. Çünkü Pembik de mutlu. Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, çok mutlu.
Arkadaşlar siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bakın ben kendimi mutlu hissettiğimde yüzüm böyle gülüyor.
Evet, ben mutluyken de yüzüm böyle görünüyor. <laughs>
Hadi siz de aynaya bakın bakalım. Sizin yüzünüz bugün nasıl görünüyor?
Mutlu olmak dünyanın en güzel şeyi.
Ha? Aa, kılavuz geliyor.
Hmm.
Aa, kılavuz.
Ne oldu sana kılavuz?
Kendimi çok üzgün hissediyorum.
Ya demek kendini üzgün hissediyorsun. Hay aksi, biz de Pembik'le bugün kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
Ve kendimizi mutlu hissettiğimizde yüzümüz böyle görünüyor. <laughs>
Ben de kendimi üzgün hissediyorum. Ve böyle yüzüm gülmüyor.
Hmm. İyi ama kendini neden üzgün hissediyorsun kılavuz?
Ben gideyim, sizi de üzmeyeyim.
Ha?
Aa, Allah Allah. Ne olmuş acaba?
Kılavuz kendini neden üzgün hissediyor ki? Anlamadım gitti.
Keşke anlatsaydı. Belki bir çözüm bulurduk.
Bak şimdi benim de canım sıkıldı.
Benim de.
Merhaba Pembik.
Hı?
Merhaba Leli.
Aa Liko merhaba.
Hoş geldin Liko. Aa, Liko? Arkadaşlar, Liko sizce mutlu mu görünüyor, üzgün mü görünüyor? Evet, doğru. Liko da kılavuz gibi üzgün görünüyor.
Neden üzgünsün Liko?
Kendimi üzgün hissediyorum.
Ama bunun bir sebebi olmalı. Durduk yere insan kendini üzgün hissetmez ki.
Şu an hatırlamıyor olabilirsin ama mutlaka seni böyle hissettiren bir şey olmuştur. Bir düşün bakalım. Bugün neler yaptın anlatsana Liko.
Ay şey... Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltımı yaptım. O sırada kılavuz geldi.
Kılavuz da üzgün müydü?
Hayır, geldiğinde çok mutlu görünüyordu.
Ee sonra?
Sonra kılavuz benim oyuncaklarımı oynamak istedi.
Aa evet, kılavuz oyuncaklarla oynamaya bayılır.
Oyuncaklarla mı oynadınız?
Hayır, oynamadı.
Aa niye?
Çünkü ben oyuncaklarımı oynamasına izin vermedim.
Aa,
Aa.
Kılavuz da çok üzüldü ve gitti. O gidince ben de kendimi çok üzgün hissettim.
bu hissettiğin şeyin adı sanırım pişmanlık Liko. Kılavuzu oyuncaklarınla oynatmadığın için pişman olmuş olabilir misin?
Pişman olmak nasıl bir şey Pembik?
Yani o gittiğinde kendi kendine düşünüp, aa hatalı davrandım, keşke oyuncaklarımla oynamasına izin verseydim deyip üzülmüş olabilirsin.
Evet, aynen öyle düşündüm Pembik.
İşte bu duygunun adı pişman olmak. Yani keşke oyuncaklarımla oynamasına izin verseydim diye düşünüp bunu yapmadığın için üzülmen, senin yaptığın şeyden pişman olduğunu gösterir.
Hmm, şimdi çok üzgünüm. Kılavuzu her yerde aradım ama bulamadım. <sighs>
Biz ne yapabiliriz sence Pembik? Kılavuz da Liko da üzgün.
Onları bir araya getirip konuşmalarını sağlarsak sanırım bu durum düzelir Leli.
Aa tamam, ben kılavuzu getireyim o zaman.
Tamam.
Kılavuz, kılavuz, neredesin kılavuz?
Buradayım Leli.
Biz senin neden üzgün olduğunu öğrendik.
Aa öyle mi? Liko mu anlattı?
Evet, ama Liko yaptığından çok pişman olmuş.
Pişman mı olmuş? Pişman olmak ne demek Leli?
Yani sana oyuncaklarını vermediği için sonradan üzülmüş. Ah keşke kılavuza oyuncaklarımı verseydim demiş. Vermediği için pişman olmuş.
Ya gerçekten mi?
Evet gerçekten. Her yerde seni aramış ama bulamamış.
Ay canım arkadaşım benim.
Aa, kılavuz mutlu oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Kılavuz biraz önce mutsuzdu. Ama şimdi mutlu. <laughs> Çok sevindim mutlu olduğuna. Şimdi aramızda bir tek Liko üzgün kaldı. Onu da mutlu edelim mi, ne dersin kılavuz?
Tabii tabii. Benim güzel arkadaşım üzgün kalmasın.
Pembik, Liko.
Aa, bulamadın mı kılavuzu?
Demiştim işte hiçbir yerde yok kılavuz.
Kılavuz burada olsa ona ne söyleyecektin Liko?
Oyuncaklarımı ona vermediğim için çok özür dileyecektim. Onu çok sevdiğimi ve bir daha ne zaman isterse oyuncaklarımla oynayacağını söyleyecektim.
Söyledim bile Liko.
Ha? Aa, kılavuz canım arkadaşım.
Görüyor musunuz? Şimdi Liko'nun da yüzü gülüyor. Artık Liko da mutlu.
Evet Liko da şu an çok mutlu.
Kılavuz da çok mutlu.
Pembik de çok mutlu.
Ve Leli de çok mutlu. Arkadaşlar siz de eğer kendinizi üzgün hissederseniz bunun nedenini düşünün ve çözmeye çalışın.
Bunu yaparken sevdiğiniz kimselerden yardım alın. Onlara neden kendinizi üzgün hissettiğinizi anlatın.
Ve hemen şimdi aynaya bakarak bizim şu yaptıklarımızı yapın. Üzgün, mutlu.
Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu.
Üzgün, mutlu. Üzgün, mutlu. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Karnın mı acıktı?
Evet Cucu, hem de çok. Ben balık yemeyi çok seviyorum.
Hem, evet çok da faydalıdır balık canım. Ama birazdan akşam olacak, hava kararacak. Biraz çabuk olmalısın.
Evet ama balık gelmiyor ki Cucu. Aa, pisi, pisi.
Balık gelmiyor ama pan geliyor sanırım Pisi. <laughs>
Ay çok acil sana ihtiyacım var Pisi.
Ne oldu Pan? Yine nedir bu telaşın arkadaşım?
Pin, Pin. <laughs> Pin'i bulamıyorum Pisi.
Nereye gitmiş ki?
Pin bugün ormanda bir ağacı oyun evi yapacağını söylemiş anneme. Pin gitmiş hala ortalarda yok. Annem diyor ki kesin o yaptığı ağaç evin içinde uyuyakaldı. <laughs> Ama onu hemen bulmamız lazım Pisi. Gece dışarıda çok üşür karanlıkta. <laughs>
Ha, bir an önce bulmamız lazım. Çünkü hava kararıyor Pan.
Evet evet ben de onu diyorum.
Hadi gidelim o zaman arkadaşım. Pin! Pin neredesin?
Pin güzel kardeşim sesimizi duyuyor musun?
Bizi duymuyor.
Ee, eyvah!
Ne oldu?
Baksana güneş batıyor Pisi. Ha?
Çok karanlık oldu.
Ha? Evet. Seni bile zor görüyorum Pisi. Şimdi ne yapacağız? Ağaçlar hiç gözükmüyor karanlıkta. Beni nasıl bulacağız Pisi?
Bilmiyorum Pan. Gerçekten bilmiyorum.
Oy benim güzel kardeşim. Neredesin Pin?
Bir koku alıyorum. Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak, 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 guak. Biri mi ağlıyor burada gak? Bir üzüntülü ses duydum sanki ha?
Evet kara karga, Pin kaybolmuş. Ağaçlardan birinin üstünde uyuyakalmış aslında.
Hmm.
Ama hava karardığı için hangi ağaçta olduğunu bulamıyoruz.
Hmm.
Pan da ona üzülüyor.
Aa, anladım. Nyam, nyam, nyam. Size ne gerektiğini kavradım. Guak.
Hı? Nereye gitti şimdi?
Galiba sorunumuzu çözecek bir şey getirecek. Ay!
Ay.
He? Bu nedir kara karga?
Bu bir el feneri. Düğmesine bir basın, gündüz gibi yapar her yeri. Guak ya.
Ha?
Ya.
El feneri mi? Bak Pan.
<laughs> Her yeri görebiliyorum.
Evet gak. El feneri böyle karanlıkta önümüzü aydınlatan bir ışık kaynağıdır. Hadi arayın bakalım. Belki Pin buralardadır guak.
El feneri. Hayatıma hoş geldin el feneri. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Ben bu el fenerine bayıldım.
Hadi arayalım Pisi. Teşekkürler kara karga.
Rica eder kara karga. Guak guak.
Hadi Pin'i arayalım şimdi. Sen bu taraftaki ağaçlara bak Pan, ben de bu taraftakilere, olur mu?
<laughs> Evet evet olur. Bulan bağırsın birbirine yüksek sesle, tamam mı?
Tamam, hadi görüşürüz. Hmm, buralarda yok.
Burada da yok. <laughs> Ay. Neredesin Pin? Kardeşim. Ay.
Hı? Hı? Ne? Ha? Hmm. Hey Pin, uyan.
Ay, ah, ah, Pisi.
Ha, buldum seni. Yaşasın. Hadi in aşağı Pin. Ben sana ışık tutuyorum.
Ama Pisi ben burada uyuyakalmışım. Hava bile kararmış. Ay.
Evet Pin, Pan seni çok merak etti.
Ee, Pan nerede?
O da seni arıyor şu tarafta. Hadi gidelim yanına.
Tamam tamam hadi.
Allah Allah. Buralarda bir yerde olmalı. Pan neredesin arkadaşım? Pin'i buldum. Sen neredesin?
Eyvah buralarda yok.
Ha, şurada bir ışık görüyorum.
Ne ışığı o Pisi?
İşte bu elimdeki gibi bir el feneri ışığı. Pan'da da bu el fenerinden var. Ve sanırım seni orada arıyor.
<laughs> Hadi gidip beni bulduğunu söyleyelim ona. Hadi koş. <laughs>
Ee, ışık buralardan geliyordu. Pan neredesin arkadaşım?
Aa,
Buradayım Pisi.
Aa, nerede hani?
buralarda çok yakından geliyor sesi.
Neredesin arkadaşım?
Burada burada çukura düştüm Pisi.
Nasıl? Nerede? Dur dur geldim yanına. Ha Pan.
Ağaçlara bakarken yerdeki çukuru göremedim Pisi. Düştüm buraya.
Tamam arkadaşım, bulduk seni. Tut elimi. Zavallı Pan. Bak kimi buldum ben.
<laughs> Canım abim.
Ha, kardeşim, canım kardeşim.
Canım kardeşim.
Beni bu karanlıkta nasıl buldun Pisi?
Tabii ki bir el feneri sayesinde Finn.
Peki benim çukurda olduğumu nasıl buldunuz Pisi?
Tabii ki senin elinde el fenerinin yukarı uzayan ışığı sayesinde sorunu çözdüm. Ben bu el fenerini bayıldım.
Evet ben de. Yaşasın el feneri.
Çok yaşa el feneri.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Mıknatısa mı? El fenerine mi? Gözlüğe mi? <laughs> Doğru, el fenerine. <laughs> Hadi siz de şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir el feneri çizin.